Relative clause cümlelerinde kullanabildiğimiz diğer bir sözcük de whose sözcüğü. His, her, its gibi aitlik belirten sözcükler iki cümlede birer defa geçiyorsa biz bunların yerine whose ifadesini kullanabiliyoruz. Tabi bu durum dinleyen bir kişi tarafından şu şekilde algılanacaktır. Cümle oldukça resmi bir cümle. Yani karşı taraf bunu bu şekilde algılayacaktır. Bu kullanım kulağa oldukça resmi gelir. Örnek cümlelerimizi görmektesiniz. We saw some people. Bazı insanları gördük. İkinci cümle yine bu insanlardan bahseden bir cümle. Their car had broken down. Arabaları bozulmuştu. Biz bu iki cümleyi tek cümlede buluşturmak istiyoruz. We saw some people whose car had broken down. Burada ikinci cümledeki aitlik bildiren sözcüğü atıyoruz, yerine whose getiriyoruz. Yaptığımız tek değişiklik budur. Cümlenin Türkçesi de arabaları bozulan bazı insanları gördük. Diğer örneğimize bakıyoruz. Yine iki cümle olarak göreceğiz ilk önce. They interviewed a man. Bir adamla röportaj yaptılar. His wife, bakın aitlik bildiren bölüme. His wife. Burası biraz sonra işimizi görecek, lazım olacak. His wife had disappeared. Eşi kayboldu. Cümleyi birleştiriyoruz. They interviewed a man whose wife had disappeared. Eşi kaybolan adamla bir adamla röportaj yaptılar. İki cümleyi tek cümlede buluşturduk. Bu tarz ifadelerde iki defa bahsedilen bölüm relative clause'da kısaltılarak ifade edilir, kullanılır. That's the girl whose photo was in the paper. Bu gazetede fotoğrafı olan kız. İkinci cümle aslında whose yerinde her içeriyor. Fakat biz birleştirmiş olduğumuz için her ifadesini kullanmadık. Kızdan tekrar bahsetmek için her yerine whose kullandık. That's the girl whose photo was in the paper. İki defa bahsedilen bir kişi eğer cümlenin nesnesi ise biz bunu ifade etmek için whom kullanabilmekteyiz.
Whom kullanımı konuşma İngilizcesinde pek tercih edilmez. Çünkü oldukça resmi bir kullanımdır. Resmi bir İngilizcedir. İki örnek cümlemiz var. Birincisine bakalım. The person whom the police were questioning has now been released. Polisin sorguladığı, polisin sorguladığı kişi şu anda serbest bırakıldı veya artık serbest bırakıldı. Now sözcüğü artık anlamında da kullanılmaktadır. Burada whom kullandık. Biraz resmi bir ifade oldu. Konuşma İngilizcesi için özellikle de. Diğer örneğimize bakalım. Burada da durum aynı. The woman whom I wanted to visit is here. Ziyaret etmek istediğim kadın burada. Her ikisinde de nesnelerin yerine biz whom ifadesini kullandık arkadaşlar. Eğer whom kullandığımız cümlelerde preposition ifadeleri varsa biz bu preposition ifadelerini whom'dan hemen önce kullanırız. Örneğin from whom diyebiliriz. Bunun dışında to whom denilebilir. With whom yine kullanılabilmektedir ki bunu zaten bir aşağıdaki örnekte görmektesiniz. Cümlelerimizi Türkçe'ye tercüme ediyoruz. Burada geçen figure ifadesi rakamlar anlamındadır. Obtain elde etmek. Sales manager ise satış yöneticisi. Cümleyi toparladığımızda ortaya çıkan sonuç şudur. Rakamları aldığım kişi satış yöneticisidir. İkinci örneğimize bakalım. The people with whom I work are nice, are very nice. Birlikte çalıştığım insanlar çok iyiler, çok hoşlar. Sales manager aynı zamanda satış müdürü veya pazarlama müdürü olarak da tercüme edilebilir. İngilizce'de whom yerine daha çok tercihimizi who'dan yana yapıyoruz. Bunu da ayrı bir dipnot olarak not almanızda fayda var arkadaşlar. Bir yerden iki defa bahsettiğimiz cümlelerde yer için kullanacağımız sözcük where olacaktır. İlk örneğimize bakalım. İki farklı cümleyi ayrı ayrı inceliyoruz ilk etapta. The restaurant was near the theater. Restoran tiyatronun yanındaydı. We had lunch there. Biz orada öğlen yemeğini yedik. Şimdi bu iki cümlede restorandan bahsedildiğini, birer defa bahsedildiğini biliyoruz. Biz de şu şekilde birleştiriyoruz. Yer olduğu için where kullandık. Ve ikinci tekrar olan there yani restoran, restoranda ifadesini kullanmıyoruz. Cümle şu şekilde değişti. İsimden sonra kullandık yine. The restaurant where we had lunch was near the theater.
Öğlen yemeğini yediğimiz restoran tiyatronun yanındaydı. Diğer örneğimiz I went to Istanbul where I grew up. Burada ikinci cümlemiz I grew up in Istanbul şeklinde aslında. Fakat biz yer olan İstanbul'u bir kez daha kullanmıyoruz. Sadece araya where getirdik ve cümlemizi tamamlamış olduk. Büyüdüğüm İstanbul'a gittim. Diğer örnek, the place where we spent our holidays was really beautiful. Tatillerimizi geçirdiğimiz yer gerçekten güzeldi. Farklı bir kullanımı hep beraber inceleyelim. The day veya the year veyahut the time. Bu ifadelerden herhangi birini getirip arkasından da gerçekleşen bir olayı kullanabiliyoruz. Burada bu ifadelerden hemen sonra öznemizle birlikte cümlemizi oluşturabiliriz. Bunun dışında istersek oluşturacağımız bu cümleden hemen önce that sözcüğünü kullanabiliriz. İki seçeneğiniz var. Her ikisinde de aslında aynı şeyi söylemiş oluyorsunuz. Sadece birinde cümleyi biraz daha uzatıyorsunuz. Örneklerimize bakalım. Do you remember the day? Bakın, the day we saw Jessica. The day dedikten sonra cümlemiz geldi. Olayı ifade ettik. Jessica'yı gördüğümüz günü hatırlıyor musun? The last time, ister that sözcüğünü kullanırız, ister kullanmayız. The last time I saw you, olayı buraya yazdık. Seni son gördüğümde you looked very happy. Çok mutlu görünüyordun. I haven't seen them since the year. Bakın burada ifademiz var. İstersek that kullanırız, istersek kullanmayız. Since the year they went to Germany. Cümlemiz burada. Onlar Almanya'ya gittiği, onları Almanya'ya gittikleri seneden beri görmedim. Sebep belirtmek için de benzer bir yapı kullanabilmekteyiz. Cümlemizde the reason dedikten sonra hemen gerçekleşen olayı kullanıyoruz. Daha sonra istersek that sözcüğünü de buraya ekleyebiliriz. Olaydan hemen önce that sözcüğünü kullanabilmekteyiz. Bu sözcüğün de bir alternatifi var. Bunun yerine why kullanabilmekteyiz. Üç farklı seçeneğimiz var. Şimdi üç farklı seçenekte kullanılan ve oluşturulan cümlelere bakalım. The reason I'm calling you, seni arama sebebim, bakın burada herhangi bir şey kullanmadık. Direkt cümlemizi getirdik. The reason I'm calling you, farklı zamanları da kullanabilirsiniz tabii ki. Is to ask for advice. Seni arama sebebim tavsiye istemektir.
Anlam aşağıdaki iki cümlede de aynıdır. Şimdi sadece dizilişine bakalım. The reason that, bakın that sözcüğünü kullandım. I'm calling you is to ask for your advice. Seni arama sebebim tavsiyede, tavsiyeni almaktır. Seni arama sebebim tavsiyeni almaktır. Tercümeler aynı. The reason why I'm calling you. Bakın bu defa the reason dedikten sonra why getirdik. Yine aynı cümleyi kullandık. Geriye kalan kısmı da aynıdır. Üç farklı seçenek var. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Pratik bir kullanımdır. Tavsiye ederim.